Gel, gel, gel. Arkadaşlar beş Temmuz iki bin yirmi dört, Allah razı olsun bizi buraya getiren değerli kardeşim erkek kuaförü Ramazan Özdemir, Ramazan Özdemir ve Emran Özdemir, Allah razı olsun. Değerli arkadaşlar, bugün Aziz Mübarek Cuma arifesi, bakınız. Bu böyle bu son bölge bir poşetimiz kaldı. Elimizden geleni yapıyoruz. Bize destek olun sevgili Keleş Sütçazi'ye, Keleş Sütçazi'ye. Efendim Salman Balkız, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu, Salman Balkız, Hacı İbrahim Kozanoğlu. Allah razı olsun değerli kardeşim. Nur Tavukçuluk, Kozan Tavukçuluk, Gürel Tavukçuluk. Sağ olun, var olun. Bugün destek olanlar. Ünvar Eczanesi, Bilal Akıllı, Beytullah Özden, Sebahattin Tamtalak, Keleş Sütçazi, Akasya Kebap. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız değerli can dostlarım. Allah tuttuğunuz altın etsin Veysel Köseler. sıfır bir Moda e, giyimin sahibi Rüstem abimiz. Allah razı olsun. E, O Ses Çiğ Köfte Emrah, e, İlker Kuyumcu, Aysin Kuyumcu, İlker Kuyumcu, Aysin Kuyumcu, Allah razı olsun. Veysel Köseler, Mustafa Ceylan, Mustafa Çiçek, Mustafa Osmanoğlu, Osman Naşal, Ömer Naşal, Emrullah Kara, Allah razı olsun. Ünvar Eczanesi, Eczacı Mustafa Aydın, Faruk kardeşim, Allah razı olsun. Hoşça kalın, esen kalın. Allah tuttuğunuz altın.